Hepinize selam arkadaşlar. Keyifleriniz nasıl? İnşallah keyifleriniz iyidir. Bizler de iyiyiz. Ne yapalım? İş güç işte uğraşıyoruz. Geldi birisi Discord'a geldi. Evet, neyse konumuza geçelim. Bugünkü gemimiz arkadaşlar Seawolf. Neden? Çünkü bu gemiye bir takım, hatta bir tane füze bataryası eklenmiş durumda. Dur, yazıyor bana şimdi. Dur şuradan videodayız ya. Şimdi bunu devam ettirelim arkadaşlar. Şimdi bu gemiyle oynayacağız. Bakalım nasıl olacak görelim. Evet, şöyle gidelim bakalım. Rakiplerimizi bulalım. Evet, rakiplerimizi ararken evet, rakibimizi gördük. Başka burada var, orada var. Bir aş aşağıya eğilelim. İyi, oksijen değerini ayarlamışlar. Oksijenimizi görebiliyoruz şurada. Rakibi göremiyorum. Kimseyi göremiyorum ya. Niye öyle? Biraz yukarı çıkayım. İyi, bunlar bana niye çıkmıyor lan? Bunlara da ateşleyelim şöyle mermilerimizi. Nükleer yedi mi bu? Bakayım. Nükleer yemiş, güzel. Şuna da hemen şöyle iki tane füze bataryası. Bunda eskiden bir tane miydi neydi? İki tane de şey vardı. Oğlum öldüm lan. Güzel olmuş bence kademe ikiler için. Güm güm. Tamam. Benim geminin kafasını göremiyorum şu anda herhalde ya. Ay adamı sıktım ama adam benim görüşümün dışında. Aa, yakında adamlar var.
Kanka sen bir nükleeri bakalım. Güm güm güm. Bir tane daha geliyor. Güm güm güm. Bu da gitti. Gayet güzel. E şurada uçak gemisi var. Bana bir şeylerden bir yerlerden hasar geliyor ama nereden geldiğini hala göremedim. Neyse şu uçak gemisi var. Oksijenimiz iyi durumda. Allah Allah. Oksijen şeyi güçlenmiş bunun galiba. Daha çeyreğine bile gelemedik. Şu adamı göremiyorum yalnız ya. Bu dağın arkasından bu tarafa doğru geliyor. Biz yanlış yere mi gidiyoruz? Biz şöyle dönelim. Geminin manevrası bozulmuş gibi. Eskiden çok hızlı manevra yapıyordu. Ama şu anda hiç bir manevra kabiliyeti yok gibi. Şuradan cam basalım. Aa, yemedi benim füzeleri. Füzeleri yemedi füzeleri. Füzeleri yemedi ama torpidoları yiyor. Öldürmeyin o benim. Bana sıkmayın, durun. Şöyle tam altından vurur. Oğlum fişek bastı. Bu ne yapıyorsun sen? Tam altından ateş dersek öldürebiliriz gibi. Öl artık. Tamam, o da gitti. Sıradaki gemimiz. Biraz şöyle yukarı çıkalım. Hedeftesin şu anda. Tık tık. Güzel fişek basma keyfi. Ben de basayım. Ben dövebilir mi ya? Yok. Hem house var hem T elli üç mü? T elli iki mi öyle bir şey var bende. Ah, bunu da öldüreceğim. Hadi oğlum kursak. Oğlum bu kursak var ya sürekli fişek basıp duruyor ya. Ama torpidolarım efsane torpido attığım için tam üstün tam üstünde belki fişek basamaz. Güm. Oo, bak sen. Hareketlere bak. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dört tane gemiyi indirgandi yaptık. Enteresan bir şekilde. Ve bayağı da yok etmişiz. Datı varmış elli üç level. Maşallahımız var. Hemen diğerki maça geçelim aynen. Evet neyse. Bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, like atıp abone olursanız gerçekten güzel olur. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.